Herkese Eden Crafters'tan merhabalar tekrardan. Gezegen adı neydi ya? Novalista su gezegeni, <laughs> su dünyası. Önceki ya ilk bölümü demeyeyim de 3. bölümü biraz hızlı geçtim. Çünkü ilk iki bölümde 3. bölümde yaptıklarımızı zaten yapmıştık. Ki artık bundan sonrasını beraber öğreneceğiz. Dalgalardan korkmuyoruz. Dalgalar artık yıkmıyor çünkü yaptıklarımızı. Sürekli baştan inşa etmek, baştan inşa etmek biraz sıkıcıydı. Ne yapacağımı zaten bilmiyorum. Yani ne nasıl kullanılıyor, işlevleri nedir, bilgim yoktu. Öğrenene kadar hardcore'u kullanmayı düşünmüyorum. Şimdi şöyle bir problemimiz var burada. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Şunu da bir şey yapalım. Uf. Ema <laughs> Tamamdır. Şuradan girişler bu taraftan olduğuna göre şöyle yapsak herhalde olur. Şimdi sen gel bakalım buraya. Şurası hiç ilerlemedi. İlerlemediği için de bunu da ayrı bir giriş şeklinde yapmak istiyorum. Şimdilik yani geçici çözümler bunlar. Ve şu anda ilerliyor. Oksijen seviyemiz düşükmüş. Ay çekilin. <laughs> Tamam. Dolaplardan da biraz yapalım. Dolaba ihtiyacımız olacak. Hatta başka bir yere dolap yapabiliriz. Özel depomuz olur. Şimdilik bu küçük dolaplar idare eder. 2 tane, 4 tane demir çubuk. Bunları niye yan yana koyamıyorum ben? Yani tam yan yana dizilemiyorlar. Ya da ben beceremedim. Artık bilmiyorum hangisi. Artık istemediğimiz kadar bakırımız var. Bunları biraz otomasyona bir şekilde dönüştürmek zorundayız. Ya şu bitkileri şuraya... Ya bitkiler aslında burada dursun ya. Demirleri alalım. Tamam, envanterimizi biraz boşalttık. Biraz düzenleme yaptık dolaplarda. Şimdi de bir şeyler inşa edelim bence. Su boruları ilgili bir şeyler yapacağız bugün. Depo. Uuu. Bir dakika, bu ne kadar bize enerji üretiyordu? Şu enerji şeyler. Bak bak, daha büyük raflarımız gelmiş. Bunlardan da kurabiliriz. Tamam. Dur sırasıyla şu enerji şeyi. Hah.
Şunu kurmamız lazım. İşlenmiş kobalt yapamıyoruz yalnız Segün. Henüz. Bak bu sanıyorum bu aradığım parça olabilir belki. Dur şunu bir şey alalım biz. 3 numarayı alalım. Sonra bunu yaptık. Şunu 5 numaraya alalım. Şu da 6 olsun. Bunlara ihtiyacımız olacak gibi. Şu da 9 olsun. <laughs> Sayılar bitti. Neredeyse. Bunlar tamam. Bunlara şimdi gerek yok. Tamam. Şimdi şu serayı yapmak istiyorum. Bunun için birkaç parça bir şeye ihtiyacımız var. Onları hazırlayalım be. Seramız için bütün malzemelerimiz hazır. Su girişi herhalde şuradan olacak. Şu su pompasına çok da uzak bir yere kurmayalım bence ilk olarak. Heh, güzel. Biraz daha demir levha alalım. Allah Allah, demir levha aldık diye hatırlıyorum ama. Neyse şuradan alalım. Bu ne ki? Bu birkaç tane ağaç şeyi üretebiliriz aslında ya. Neden olmasın? Değil mi? Bir dakika şuraya şunu getirelim. Şöyle. Deniyoruz. Güzel. Nereden nasıl? <laughs> Tamam. Sonuçta geçti. Ha, önce bunu mu yapmamız gerekiyordu? Oo, yavaş yavaş oksijen üretimine doğru gidiyoruz. Sürekli nefes almak için bir yerlere girip çıkmak zorunda kalmadığımız günleri görebilecek miyim acaba bu bölümde? Biraz da yiyecek, yemek yiyelim. Ne istiyor bizden? Toprağı sulamak, bitki örtüsünü yaymak ve oksijen üretimine yardımcı olmak için bir zemin gübreleyici kullanın. Tabii ki yapalım zemin gübreleyiciyi. Şunu da sıfıra yerleştirelim.
Çok fazla bir şey de gerekmiyormuş ya. Bunu bir yere bağlamamız gerekiyor mu? Bak bu konularda bir şeyler söylemiyorlar. İşaret şey gelmiş. Yani isim verebiliriz en azından dolaplara, yerlere, bir şeylere isim verebiliriz. Peki tamam, önce bunu yapalım. 2 çimento, 5 organik. Bunun da bir çıkışı mı girişi bir şey var. Acaba su mu? Bir dakika, su mu bağlıyoruz yoksa... Dur, çözemedim ya bunu. Neyse şuraya bir koyalım. Herhalde buraya da boru bağlayacağız diye düşünüyorum. Bakalım. Aynen, tamam. Harika. <laughs> Tamam. Gezegen analizörü oluşturacağız. Ya şurayla da ilgili bir şey yapmak istiyorum. Sonra bir dakika ya. Önce kuvars yatağı vardı şurada bir yerde. Kuvars yatağını da buraya kadar getirmek istiyorum. Önceliğim bu. Demir levha falan bir şeyleri alalım. Yanımızda bulunsun. Ki demir levhaya çok ihtiyacımız olacak. Şurada da bir tane yatak var. Bu demir yatağına benziyor ama ismi. Evet, büyük demir yatağı. Kuvars da şurada. Tek tek kuvars toplamak yerine buradan almak daha mantıklı değil mi? Da şunları da alalım. Haydi gidelim gidelim artık gittiği yere kadar. Buraya kadar gelir mi? <laughs> Oho, geldi, süper. Biraz daha uzatalım. Çalışıyor. Şimdi ne yapacağız? Dur bakalım. Düşüneyim be. Şimdi ben şunu bir ayırmak istiyorum. Ki 7'ydi galiba. Evet. 2 tane devre tahtası gerekiyor. Bir şey diyeceğim. Toprağın rengi değişmeye mi başladı? Bana mı öyle geliyor? Evet, yeşillenmeye başladık ve dalga geçiyorsunuz ya. Dalga da geliyor tam. Bana bak dalgacık. Şu seramı, ağaç seramı yıkarsan seninle bozuşuruz. Ağaçları alalım. <laughs> 20'şer, 20'şer 20'şer veriyor. <laughs> Güzel. Bir tane daha, bir tane daha yapabiliriz bence.
Önce şunları bir depolayalım. Süper. 2 tane devre tahtası lazımdı. Şimdi bir dakika. Şimdi buradan tarif seçeceğim. Buradan ne olmasını istiyorsam ona dönüşerek çıkıyor. Hatta buradan yiyecek kutusu bile üretebiliriz. Her şey olabilir. Ne üretelim ama? Bak, bunun için tabii ki bakır gerekiyor. Bize buradan demir külçe olarak vermeye devam etsin. Ve hatta bunu da keşke depolayabilsek. Dur, onlara da sonra geleceğiz. Bir de şuradan da demir külçe olarak almak istiyorum ama onları şuradan alabilirim ya. Geldi gelmekte olan gene. Oh! Bakalım bu sefer nereleri yıkacak? Bari boşaltabildiğim kadar eşyayı boşaltsay diyorum. Gerek var mı? <laughs> Gerek yok. Dur ağaç alayım biraz ya. Sen burayı yıkacaksın gibi geliyor bana. Buraya da yıkmazsa artık şey diyoruz hep beraber bravo diyoruz. Tebrik ediyoruz. Yuh diyecektim de. <laughs> Şimdi dalgayı gücendirmeyelim. Evet. Buraları kaç kere gördük bu dalga olayını. Biraz hızlı geçeyim. Evet, seramıza dokunmadı ama gene <laughs> güneş var. Ya şu şey yapmak istiyorum. Şu işlenmiş kobaltı yapamıyor muyuz daha? İşlenmiş kobalt istiyorum. Peki. Yapacak bir şey yok. Her seferinde bunu yenileyeceğiz demek ki. Oo, mis gibi. 2 tane. <laughs> Bir daha. Neyse ya, böyle dursun. Bir şey olmaz. <laughs> Sanki beden eğitiminde arka arkaya sıralanmış gibi duruyorlar. Pekala. Ha <laughs> şunu bağlayacaktım ya şurayı. Peki. Şuraya gel bakalım. Sen niye dümdüz gelmiyorsun şöyle? Hı. Çıkış olduğuna göre. Şu üç neydi? Şundan bir yapalım. Belki bir şeyler daha açılır. Neler gerekiyor? 4 tane demir kiriş.
Bilgisayar mı? Amanın, bilgisayar devrine geçmişiz. 10 tane devre tahtası yok artık. Yani şu bir dursun. Bundan çok oldu. Biz şunu önce bağlayalım çünkü kuvarsa ihtiyacım var acil olarak. <laughs> Ufak bir teknik aksaklık yaşadım. O yüzden bu kısmı tekrar alıyorum. Maalesef, maalesef. Dur. Ya çok bir şey kaybetmemişiz. Ya şu kuvarsları bir alabilsem. Acaba buraya gelince mi hata verdi? Yok. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Bilgisayarımızı da üretiyoruz. Süper. Başka ne gerekiyor? 4 tane rotor. Ay. Demek böyle. Peki. Bunu kuvarsı buraya bağlamama gerek yoktu o zaman. Yani. Üf. Dur bakalım, bunu bir 3'e alalım. Büyük bir depo <laughs> kurmayalım mı? 20 kablo. Evet, benim bu bakırları da her şeyi bir otomasyona bağlamam lazım. Farkındayım. Fakat şu anda hem öğrenme aşaması olarak manuel yapıyorum. Hem de şimdilik eğlenceli geliyor. Fakat daha büyük yapılar inşa etmeye başladığımda tek tek yapmak çok zor olacak. O yüzden otomasyona geçeceğim. Depomuzu şuraya kuralım bence. Üf. <laughs> Bayağı bina kurduk buraya. AVM diktik gezegene. Gezegenin ilk AVM'si hayırlı olsun.
Ha, bizim... <laughs> Anladım. Pekala. Yanlış şey, yanlış tarafa mı bakıyor? Bir dakika. Bina yıkmak ve yapmak ne kadar kolaymış burada, değil mi? Hah, girişine şöyle yapalım. Deniz manzaralı olsun. Dalga geldiğinde önden vursun, yıksın, geçsin. Dalga nerede bu arada? İyi, daha var sanırım. Anladım, anladım. Büyük büyük depoya buraya. Ne kadar ne topladıysak buraya depolayabiliriz demek. Neyse, şu şey mantığını tam oturtamadım ben demek ki. Şu makinenin işlevleri nedir? Göreceğiz. Kardeş, ben neden alamıyorum seni? Heh. Buradan girişlere hepsini bağlayıp direkt otomatik buraya yönlendirebiliriz. Ama buraya gelmeden önce depoya işlenmiş bir şekilde gelmesini tercih ederim. Dur, aklımda bir fikir var. Mesela demir madenini. Buraya demir, demir levha, demir çubuk atıyorum. Demirle ilgili. Burası tamamen demirle ilgili olabilir. Yanına tamamen bakırla ilgili bir alan yapabiliriz. Yani böyle planlarım var. Bir bakalım. O yüzden buradaki şimdi depoya bir şey koymayacağım. Çünkü bu depodan birkaç tane daha yapmak istiyorum. Güzel güzel ya, mantığını bir oturtmaya çalıştım. Şimdilik şöyle koyalım, sonra ben bunları düzenleyeceğim. Böyle dağınık durmasını zaten sevmiyorum. Ama şimdilik yapacak bir şey yok. Ne boş yer bulduysam yerleştir koyacağım. Karman çorman bir şey olacak şimdilik. Tamam, şimdilik bu kadar yeterli bölüm. Seramıza diktik, gübre gayet güzel çalışıyor. Şu enerji şeyini bir çözmemiz lazım, kalıcı bir enerji. Ve şu depo işini bir sonraki bölümde şu depoları ayarlamaya çalışacağım. Depoya odaklanmak istiyorum. Belki bir tane daha ağaç sera yapabiliriz. Ve yani bir sera bir de bir gübre yapabiliriz. Bakalım. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın diyor ve sizi bu harika gün doğumuyla baş başa bırakıyorum. Ama gerçekten harika. Hı hı.